Koskoca ülkede yirmi dokuz yıl boyunca aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı. Bugün gerçekten hepiniz akıl sağlığınızı yitirmişsin. Bu devletin parasını kullanıyorsun. Bu devletin aracını kullanıyorsun. Bu devletin gücünü kullanıp bu vatanı yok ediyorsunuz. FETÖ'cü sizsiniz, Süleymancı sizsiniz, P K K'lılar sizsiniz, IŞİD'i sizsiniz, D Ç K P'si sizsiniz, Süleymancısı sizsiniz, şucusu bucusu hepiniz. Bu ülkenin gücünü, parasını alıp vatan evlatlarını katlediyorsunuz. Şimdi de ülkeyi yok etmeye sıra geldi. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu da, teröristler mi geldi öldürdü? Bu devletin askeriyenin aracını, helikopterini, gücünü, parasını kullanıp bu vatanın evladını hem de değerli vatansever birini katlettiler ya. Buna akıl dayanmaz. Siz akıl sağlığınız yerinde değil mi? Muhsin Yazıcıoğlu'nu nasıl şehit ettiler? Bu devletin parasını, gücünü kullanıp şehit etmediler mi? Şucular, bucular en büyük, dünyanın en büyük terör örgütü olmuşlar. Bir ülkenin bütünlüğünü sağlayan Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları, şucular, bucular mahvettiler, paramparça ettiler. Zaten bir ülkenin bütünlüğü bozuldu mu o ülke darmadağın olur. Bugün düşünsenize herkes ülkeye darbe vurup yok etmek için devletin aracını kullanıyor. Devletin gücünü kullanıyor. FETÖ'cüsü darbe vurma taraftarı. Süleymancılar öyle. P K K'lılar öyle. IŞİD'i öyle. Ya siz gerçekten manyak mısınız? Kendinizi yok edeceksiniz. Devletinizi yok edeceksiniz.